Herkese merhabalar. Bugün sizlere 16 ve 17,5 inç olan PLYMOUTH modelimizden bahsedeceğim. PLYMOUTH modelimizde iki tane ham madde seçeneği mevcut. Bir DKP yani demir saç üzeri nikelaj kaplama ve ham maddesi paslanmaz olup paslanmaz saçtan üretiyoruz. İki tane seçeneğimiz mevcuttur. Onun dışında PLYMOUTH modellerimizi yine kendi üretimimiz olan Trevago modeli, çember modeli ve 16S modelimizle birleştiriyoruz. Bunların ortasını biz kendimiz kesiyoruz ve size bu şekilde gönderiyoruz. Ardından siz bu şekilde birleştiriyorsunuz ve kapağa montaj yapıyorsunuz. Ayrıyetten çemberde görünümü bu şekilde oluyor. Ve son olarak size S Millennium modelimizi de göstereyim. Millennium modelimizde de bu şekilde oluyor. Farklı farklı 3 tane seçeneğimiz mevcut. Aynı şekilde paslanmaz taşlar için de aynısı geçerli. Ayrıyetten bunu fırfırlarla birlikte farklı kullanımla şey yaparak kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir fırfır takabilirsiniz. Bu şekilde bir fırfır takabilirsiniz. Size birazcık da bağlantı ayaklarından bahsedeyim. Bağlantı ayaklarında her araca uygun bir şekilde gönderiyoruz. Sizin aracınız Transit olabilir, Sprinter olabilir, Iveco olabilir. Size uygun bir şekilde gönderiyoruz. Ve ayağınızı bijondan geçecek şekilde yapıyorsunuz. Bijona koyduktan sonra kapağı da bu şekilde geçiriyorsunuz. Oturtturduktan sonra herhangi bir fırfırı kapağa bu şekilde döndürüyorsunuz. Döndürerek sıkıyorsunuz. Fark ettiyseniz arasında biraz boşluk kaldı. Tabii bu her araçta kalmayabilir. Eğer sizin de aracınızda bir pay kaldıysa bunu tekrar çıkartıp bir el testeresi yardımıyla kesip kapağı sıkacak bir şekilde uyguluyorsunuz. Dilerseniz şimdi araç üzerinde uygulamasına geçelim.